Anormal vajinal kanamaların önemli bir kısmından e, miyomlara bağlı kanamalar sorumludur. Fakat tabii e, anormal vajinal kanamayla gelmiş bir hanımda e, bu kanamanın e, mutlaka miyomdan kaynaklandığını e, bilmek için bazı şeyler yaparız. Mesela kan tablosuna bakarız. Belki trombositleriyle ilgili bir e, sıkıntısı vardır ya da hormonal bir problemdir. Atıyorum tiroid fonksiyon bozuklukları vardır. Ona bağlı uzamış ya da artmış e, adet kanamaları olabilir. Ya da belki de hem miyomu vardır hem düşük yapıyordur. Bunları tespit ettikten sonra ve kanamanın miyoma bağlı olduğunu düşündükten sonra hani ilaç konusunda acil olarak yapabileceğimiz şeyler vardır miyom kanaması için. Nedir? E, rahimin e, kasılarak adet kanamasını durdurabilmesi için rahim kasıcı bazı ilaçlarımız vardır. Onları kısa süreliğine kullanabiliriz. Bir takım ağrı kesici etkili ilaçlar vardır. Bunlar da uterus üzerinde bir miktar adet kanamasını azaltabilir. Fakat ne yazık ki miyoma bağlı kanamaların durdurulmasındaki tek çözüm cerrahi yöntemle miyomun çıkartılmasıdır. Çünkü miyom normal e, rahim yapısından tamam kas dokusu ama normal rahim yapısından daha farklı bir kas dokusu olduğu için adet biterken uterusun, rahimin kasılıp adeti e, tamamlama sürecini bozar. Bu yüzden de aslında uzamış kanamalar, fazla kanamalarla biz karşılaşmaktayız.